Evin erkeği geldi. <laughs> Gece 12'de kapıya geliyor ya.
Tamam herhalde.
12.30.
Uzun yıllar kilo problemi yaşadım. Daha sonra ikinci hamileliğimden sonra daha da çok aldığım için artık sağlık sorunları baş gösterdi. Çocuklarıma yetememeye başladım. Kendime bir baskı hissediyordum bu kilodan dolayı. Çevre baskısı. Psikolojim de bozulmaya başladı bu dönemde. Daha sonra çeşitli zayıflama yöntemleri denedim ama uzun vadeli bir sonuç alamadım. O yüzden böyle ameliyat olmaya karar verdim. Karar verdiğim gibi de oldum zaten. Çok uzun bir süreç geçmedi. Ben gastrik bypass ameliyatı oldum. Yani bu halk arasında şeker ameliyatı olarak bilinen ameliyatı oldum. Tüp mide istemedim. Çünkü bayağı bir kilom vardı. Tüp mide ameliyatını tavsiye de etmedi doktorum. Kiloma uygun olmadığını, daha verimli sonuç almam için gastrik bypass olmamı söyledi. Bununla birlikte gastrik bypass'a karar verince zaten çok fazla süreç olmadı. 2 gün sonra da ameliyatım gerçekleşti. Asıl mevzu ameliyat olmak değil, ameliyattan sonraki süreç önemli olan. İlk 10 gün kritik süreçtir. Çok zorlu, çok ağrılı sancılı geçen bir süreç. Hatta bir ara böyle ölüyorum falan zannettim. Ama 10 günden sonra bütün bu ağrıların hepsi bıçak gibi kesildi. Daha sonra rahatlamaya başladım. Egzersiz yapmaya başlamam gerektiğini söyledi doktorum. Yürüyüşlerime ufak ufak başladım. İlk zamanlar çok mesafeli yol yürüyemememe rağmen şu anda 1 saat, 1,5 saat aralıksız yürüyorum. 7 ay önce ameliyat oldum. Şu anda 7. ayımın içerisindeyim. 120'li seviyelerden 60'lı seviyelere düştüm rakamlara şu anda. İdeal kilomu da doktorun belirlediği ideal kiloyu da düştüm. Yani neredeyse 60 kilo verdim. Neredeyse 60 kilo verdim. Gayet rahatım. Hayat kalitesi, yaşam standartları, psikolojim hepsi düzeldi. Yani en basiti çocukları parka götürdüğüm zaman onların peşinde dolanamıyorken şu an onlarla birlikte oynuyorum. Her şeyi daha rahat yapabiliyorum. Nefes alması bile değişiyor insanın. Beni bu süreçte başarıya iten tek şey aynada görmek istediğim, beni görmek istediğim için. Yani tek motivasyonum oydu, aynada ben kendi istediğim şekilde görene kadar pes etmedim.
Çok zorlu bir süreçti. Psikolojim bozuldu diyebilirim. Ama pes etmedim. Çünkü bunlar da sürece dahil olan şeyler. Bu işte psikolojinin bozulması herkeste olmuyor tabii ki ama benim tek korkum geri yeniden kilo almak, yeniden o kilolu dönemlerime gelmek, yeniden o toplum baskısı, yeniden o sağlık sorunları, bunları tekrar yaşamamak için böyle bir psikolojik yardım almam gerekti. Bir süre psikolojik yardım aldım. Hala devam ediyor. Bu süreçte zorlandığım için yemek yiyemedim. Tekrar geri kilo alma korkusu başladı. Doktorum anoreksiya başlangıcı teşhisi koydu ve bir süre psikolojik yardım almam gerektiğini söyledi. Süreç hala devam ediyor aslında. Ben iki çocuk annesiyim. 28 yaşındayım. Ben başardım. Çok zorlu bir süreç. Evet, farkındayım. Ama imkansız değil. Sabır, mücadele çok önemli ama sen de yapabilirsin.
Şimdi ayımlık başlıyor mu? Hı?